Merhaba arkadaşlar. Bugün kına yakıyoruz. Şimdi kınaya başlıyoruz. İlk önce kınamızı açmamız gerekiyor. Kınamızı açtıktan sonra kına tabağımıza kınamızı döküyoruz. Sonra kınamıza çok bir çay kaşığı su ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Sonra sonraki adımımız ise tamamen karıştıktan sonra elimize kınamızı yakıyoruz. Kalp yapabilir miyiz? Sizi birazcık bekleteceğim. Burada şu anda video çektiğimden dolayı pek bekleyemiyorum. O nedenle videomu yüklemek için de durduramadığımda sizi birazcık uğraştırabiliriz. Çamur mu bu? Ve arkadaşlar kınamız bitti. Ve kınamız bitince de böyle bir görüntü oluyor. Kurumasını bekliyoruz sonra da. Kuruması bitince ise yıkıyoruz ve bitiyor. Bu seferki videomuz da burada bitti. Ve görüşmek üzere arkadaşlar.